Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım her şey yolundadır. Hepinize güzel, mükemmel pazarlar diliyorum. yirmi sekiz Eylül olduk. yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beş pazar dedik. Saatte on beş on sekiz olmuş. Ben şimdi hemen Sesli Gazete'ye geçiyorum. Siz de like, abonelik bilmem ne falan onları yapmayı ihmal etmeyin. Son günlerde şey koyuyorum, short videolar koyuyorum canım arkadaşlarım. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin. YouTube çok dikkat ediyormuş short videolara. Bir göz atın işte ya, bir like like onlara da yapıştırın. Evet. Şimdi artık korkudan haber okuya geç diyemiyorum. Ee, evet, Hakan Fidan, Dışişleri Bakanımız <laughs> e, uçaklarla alakalı konuşuyor, F otuz beş uçaklarıyla. Tabii hep böyle sakladıkları bir şeyler var ama bir yer oluyor, bir toplantı oluyor, bir şey oluyor, bir fasıla, bir ara ortaya çıkıyor ne oldu. Ee, CAATSA konusu bizim için büyük bir sıkıntı. Şu anda F otuz beş bekliyor, Kaan'ın motorları bekliyor. Motorlar gelmedi ki, gelmeli ki Kaan'ların üretimi başlayabilsin. Nereden motor bekliyorsun? Bunlar yerli ve milli değil miydi? Yani bunlar mesela televizyon kutusu yapıyor. İçine koyulacak televizyonun motoru bilmem nesi şunu bunu yapmıyorlar. Ondan sonra televizyonu biz yaptık yerli ve milli diyorlar. Ulan onun plastiği kabı bilmem nesi onu herkes yapabiliyor zaten. Maksat onun motorunu yapmakta. Motorunu yapamıyorsan, onun iç aksamını bilmem nesini, elektroniğini, elektron, elektriğini yapamıyorsan zaten odur mesele olan. Şimdi böyle allıyorsunuz, pulluyorsunuz. Biz şunu icat ettik, şunu yaptık, İHA'lar, SİHA'lar bilmem neler. Kardeşim <laughs> yani dünya artık yani globalizasyon denen bir şey var. Herkes birbirine enterkonekte. Şimdi Altay tankları vardı biliyorsunuz. Altay tanklarının yıl ben öğrenciydim lisede filan. O zamanlar Altay tankından bahsediliyor. Hala Altay tankından bahsediliyor. Altay tankının motoru yok çünkü. Motor yapamıyorlar. Dışarıdan da alamıyorlar. Almanlar verecekti. Güney Kore'den gelecekti bilmem ne. E, sorun bu zaten. Zaten öyle oldu ki artık tanklar demode oldu. Artık modern savaşlarda tank da kullanılmıyor. Yani artık drone'la muronla hallediliyor biliyorsunuz. Yani bunlar için zaten önemli olan e, bu zihniyet için şekil önemli. Yani biz bir kutusunu yapalım, içinde ne olduğunun hiç kimse açısından bir önemi yok. Mesela işte Adalet Sarayı yapıyorlar, içinde adalet yok. İşte bina yapıyorlar, bununla övünüyorlar ama binanın içinde ne olduğu hiç önemli değil bunlar için. Bu F otuz beş şey Kaan uçakları falan da öyle. F otuz beşi alamadılar, murdar dediler. Onlara küfür ettiler. Bu ne olacak, biz beşinci nesil kendi uçağımızı yaparız falan diye.
Kardeşim ona işte F on altı motoru taktınız. Onu da Amerika izin vermiyor. Hayır öyle ki <laughs> gittiniz bunu bir de iç piyasaya kırk sekiz tane Endonezya'ya sattık, satış anlaşması imzaladık diye <laughs> böyle şey yapıyorsunuz, reklamını yapıyorsunuz, promosyonunu yapıyorsunuz. Ulan yani gerçekten kırk sekiz tane Endonezya bunun için imzaladıysa daha hiç operasyonel olmayan bir uçak bak. Operasyonel bir uçak değil, daha hiçbir şeyi görülmemiş. Uçuyor F on altı motoruyla, tamam. E burada bir <laughs> çağımızın Sülün Osman'ı yani ümmetinin lideri. Büyük adam ya. Vallahi da olmayan, piyasada olmayan bir şeyi yani adam zamanında Sülün Osman altmışlarda yetmişlerde Boğaz Köprüsü'nü millete satıyormuş. Bu da gitti iki bin yirmi beşte <laughs> olmayan uçağı Endonezya'ya kırk sekiz tanesini sattı ya. İmzalı. Ya, eğer buysa yani. A B D ile sınırlama olunca bu bizi uluslararası sistemde başka arayışlara itecek. Ne yapacak? <laughs> Ruslara yanaşıp Ruslardan su uçaklarını alıp onların motorunu mu takacaksın? Ne yapacak yani? Demek ki değil mi? Bağlısın, elin bağlı yani. Mahkumsun yani buna. Başka bir seçeneğin yok. Ama sağda solda işte biz bağımsız bilmem ne. Yok biz işte çok büyük ülkeyiz, yerli ve milli kaynaklar, öyle olmuyormuş yani. Ümmetinin lideri camiye gitti. Camide Allahu Ekber nidalarıyla karşılandı. Padişah olduğu için kendisi. Sonra da orada cuma, cuma mıydı? Neyse işte cumaydı galiba. Çıkışında işte Rabbim Allah yolunda bizlere cihadı emrediyor. Bizlere derken size emrettiğini çok düşünmüyorum. <laughs> Sizin genelde o hitap ettiğin insanlara emrediyor. Mesela Bilal oğlana emredeceğini düşünmüyorum ben yani askerlik bile yapmamış bir adamın. Alemi İslam'ın uyanışına ve ittifakına bizleri vesile eylesin. Bu nasıl bir alemi İslam'ın uyanışıdır ki? <laughs> Ulan yirmi senedir uyanamadı bir türlü ya senin varlığında. Bu millet ayağa kalktığında birçok şey değişecektir. Kalkamıyor bir türlü ayağa yirmi yıldır. O çaktığın kazıklardan, zamlardan, şunlardan, bunlardan olmasın yani. Hayret bir şey ya, çok şey değişecekmiş. Ümmetinin lideri Amerika'dan <laughs> gaz aldı. Amerikalıların şimdi doğal gazını alacak. Camiye geldi, camide de cemaatin gazını alıyor. Evet, DEM Partili Tuncer Bakırhan, Amedspor'un formasındaki sponsorun üzerindeki Kürtçe yazı nedeniyle verilen cezaya tepki gösterdi. Arkadaşlar şöyle bir forma yapmış Amedspor. Buna da üzerinde şöyle bir mavi bir şey var ya, reklammış bu. Orada da Kürtçe iki kelime bir şey yazıyor. Hadi üç olsun yani, tamam mı? Amedspor formasındaki Kürtçe yazı nedeniyle yüz on bin T L ceza yedi. Mevzuata uygun değilmiş. Gerekçe sportif ekipman talimatına aykırılıkmış. Allah aşkına bunun neresi sportman ekipman talimatına aykırı? Bunun neresinde? Mevzuat nedense Amedspor olduğu zaman akıllarına geliyor birdenbire. Kardeşim <laughs> yani Ya güya bunlar işte şey yapacaklar ya, işte barış süreci bilmem ne filan. Ulan daha sen adamın formasındaki Kürtçe iki kelimeye tahammül edemiyorsun. Aktroller çıkmış diyorlar ki bu yok Kürtçeden değil o başka bir şeyden mevzuat filan. İşte mevzuat o zaman aklınıza geliyor. Yani bu kardeşim al. Al. Sixt rent-a-car. Rent-a-car nece? Türkçe mi rent-a-car? Buna müsaade ediyorsunuz. Bunda bir problem yok. Kürtçe yazsa, rent-a-car'ın yerine Kürtçe yazsa, gerçi Galatasaray onu bilmiyorum da onda bir problem olmuyor. Dallama herifler ya. Ahmet Hakan'dan itiraf. İletişim Başkanlığı gazetecilere hangi soruları soracaksınız diye soruyor. Vallahi işte bozuk saat misali. Ahmet Hakan e, itiraf ediyor. Gerçekten bir yazı yazmış. Yazıda işte soruların nasıl sorulduğunu, İletişim Başkanlığı'nın o soruları aldığını, o soruları bir e, elemeye tabi tutuyor. Birinciden işte en sona doğru filan. Kimlerin soracağını belirle. Lan bunu söylüyorsun zaten. Dallama. Bunun amacı mükerrer soru olmasınmış. Ulan o zaman sorunun bir amacı kalmaz zaten. Hep <laughs> var ya espri, yani soruları cevaplandırmıyor ümmetinin lideri ama gazeteciler <laughs> ümmetinin liderinin e, cevaplarını sorulandırıyorlar. Ümmetin liderinin cevabı gazeteciler biliyor. Orada nasıl e, yapıldığını, bu, bu tezgahın nasıl döndüğünü anlatmış. Bir de sanki bunu çok normal bir şeymiş gibi anlatıyor. Sorumuzu özgürce hiçbir kısıtlama olmaksızın iletiyoruz. İletişim Başkanlığı da sorulara asla müdahale etmeden bir sıralama yapıyor ya. Yürü git Allah aşkına ya. Niye peki böyle bir şey alıyor? Yani mükerrer olmasın diyeyim. O, da, o zaman bir sorunun bir manası kalıyor mu? İstediği soruyu soramadıktan sonra, sen o sorunun cevabını bildikten sonra. Bundan dolayı değil mi siz sınav sorularını falan yandaşlara veriyorsunuz değil mi? Onlar mükerrer olmasın yani, daha önceden bilsinler. Bizim yandaşlar üniversite sınavı bilmem ne, K P S S neyse değil mi? O skandallar ondan çıkıyor. Aa, bu çok uzun. Faruk Bildirici e, söylemiş, işte yazmış tekrar. Gürsel Tekin, insanın utanma duygusu kalmamışsa her türlü kötülüğe elverişli hale gelir. <laughs> Öyle öyle yani. İnsanın utanması kalmamışsa e, çıktığı partiye kayyım bile atanmayı kabul eder yani. Öyle bir şeydir Gürsel Tekin. Utanması kalmamışsa bir de bunun üzerine çıkıp bu lafı söyler yani adam. Zafer Şahin troll. <laughs> Vallahi karşıma çıkıyor. Ben de istemezdim onun haberini almayı da. Ee, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı. Tabii bütün bakanlar çıkıyor. Kendi bakanlıklarının Türkiye'de işte enerjidir, e, ticarettir, e, eğitimdir, her şey iyi gidiyor ya. Tarım Bakanı, ben benim neyim eksik ya, ben de çıkayım bir şey söyleyeyim. Tarımın çok iyi gittiğini söyleyeyim filan. İsrail Türkiye'ye tohum ihraç etmiyor ama tüm dünyaya yalan ihraç etmeyi sürdürüyor.
Türkiye ise tohumda kendine yeterliliğin yanı sıra yüz üç ülkeye tohum ihraç ediyor. Valla iki bin yirmi üç yılına kadar Türkiye zirai tarımda İsrail'in altıncı en büyük alıcısıydı. Yani altıncıdan birdenbire böyle çekildiğini düşünmüyor. Kimse düşünmüyor. Güçlü tohumculuk sektörümüzle dünyada bu alanda <laughs> otorite ülkelerden biriyiz. Evet, çok güçlü tohumculuk sektörünüz var A K P'nin özellikle. <laughs> Milletin ocağına <laughs> incir ağacı dikmek konusunda öyle özel bir kifayeti var. Geldi yine. O gündem yetmiyormuş gibi bir de bu pezevenkle uğraşıyoruz. Oytun Erbaş, profesör diye bir de bunu parlatıyorlar. Çağlar Cilara diye bir adam neydi, ne oldu? Şimdi gitti böyle işe yaramaz adamların konuk edildiği bir, bir yerde bir de ciddi ciddi konuşuyorlar meseleleri. Profesörün de önünde yapıştırmışlar Profesör Doktor Oytun Erbaş diye. Ne kadar gereksiz şey varsa e, dördüncü parmağı uzun olanların penisi de uzun olur <laughs> diye bir şey söyledi bu sefer. Tabii bunu okuyunca hepimiz baktık dördüncü parmağımıza ama tabii sağdan dördüncü parmak mı soldan dördüncü parmak mı onu tam kestiremediğimiz için açıkçası yani bileğe kadar olursa fena değil ama sadece parmak olursa benim için bir anlam ifade etmiyor. Normalde kıyas kıstas da yapamıyoruz. Hani e, yani malum filmlerdekilerde onlar da kıstas yapılacak gibi değil. Onlar Şampiyonlar Ligi oluyor. Ee, adam bun, bunlar bunlarla gündem oluyoruz ya. Kiminle el sıkışsam parmaklarına bakarım. Dördüncü parmağı uzunsa uzun <laughs> uzun bir şeye denk gelmeyeyim diye kaçarım. Allah Allah, böyle bir kötü bir hikayen mi var yani? El sıkıştığında insan niye dördüncü parmağına bakar? Baktın mesela el sıkıştın, dördüncü parmağa baktın ki çok uzun, ne yapıyorsun? İçinden <laughs> sikmeseler bari falan mı diyorsun? Hani Yerlikaya? <laughs> Nerene dayarsan daya. Ülkemiz siyasetine silinmez imzasını atan milletimizin derdiyle dertlenen <laughs> derdinden derdinden divane oldu ya ümmetinin lideri. Öyle böyle değil. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın son A B D ziyareti de bir kez daha göstermiştir ki Sayın Cumhurbaşkanı dünyası hiç, hiç toz kondurma yok, hiç leke yok. Hiç bunlar sütten çıkmış ak kaşık, AK Parti. Türkiye onun liderliğinde daha güçlü, sözü dinlenen, itibarı yüksek bir ülkedir demiş. Dallama bir liderden daha fazla. Bunların görev alanına da giriyor yani bu yağlama ballama tweetlerinin atılması. Hemen arkasından aynı tweet'i Yılmaz Tunç atıyor. Niye aynı tweetleri atıyorlar? Çünkü bunlar karaktersiz, haysiyetsiz, şahsiyetsiz kişiliklerini bir adamın e, emrine vermiş adamlar. Dünyanın yükselen gücü Türkiye liderliğin sembolü Recep Tayyip Erdoğan bilmem yine sallıyor işte bir liderden daha fazlası hashtagını paylaşmış. Ee, ya bu şimdi yargının bağımsız olduğu bir ülkede başka bir ülkenin e, devlet başkanının ricasıyla e, bir adam nasıl çıkıyor, sen bunu açıklayabilecek misin? Dallama. Vizyoner liderlik. Vizyoner.
Bitti. Uuu, süper. on bir dakika kırk sekiz saniye elli bir saat, çok iyi. Mükemmel. Ha bir de şu haber var ya. Haber değil de şu Instagram'dan gördüm. Bunu da paylaşalım, zamanımız <laughs> varmış.
De su altına girdik.
Adamlar su altına girmişler. Su altında namaz kılmışlar arkadaşlar. Ne zaman olduğunu bilmiyorum ama Sakarya son dakika diye. Yani öyle çok da eskide durmuyor yani. üç gün önce paylaşılmış. <laughs> Neyse denizde şey kılmışlar namaz, denizin dibinde namaz kılmışlar arkadaşlar. Bunun bir bahanesi olmaz. Namaz vakit girdiğinde kılınacak filan demiş. Öyle bir şey yok yani, vakit girdiğinde kılarsan iyidir. Kılamazsan öğle namazıymış bu. İşte dört saatin, dört buçuk saatin filan var yani, neyse. Kış yaz biraz değişiyor. <laughs> Ee, bahanesi olmaz demişler.
Ee, biraz zorlayıcı olmasına rağmen eda ettik namazımızı.
Biraz zorlayıcı oldu ama eda ettik namazımızı.
Allah kabul etsin.
Amin. Allah kabul etsin.
Namazı kaçırmanın hiçbir bahanesi olamaz.
Hiç, hiç olamaz.
Su altında, su üstünde. Nerede olursak olalım biz bu namazı kılmalıyız.
Yavrucuğum bak, o taktığınız tüp, oksijen tüpü standart işte e, bir saat, bir buçuk saat, iki saat, hadi çok aşırı profesyonel olursa böyle scientific, bilimsel yerlerde falan dört beş saate kadar giden tüpler var. Onları kullanmadığınız kesin. Yani siz de o dört saatlik öğle namazı kılma vaktinizi sonuçta o tüple suyun altında dört saat kalmadınız. Yani nedir bu? Yani tamam, bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Güzel bir e, Instagram paylaşımı bilmem nesi olmuş da. Yani yapmayın Allah aşkına, bizi de keklemeyin ya. Namazını kılmışlar. Bir de bu namaz kılıyorsunuz, dizler mizler açıkta bilmem ne falan. Bu ne ayak ya? Balıklarla falan namaz kıldık.
Bizim için yerin mekanın önemi yok.
Hiç yok. Hiç.
Tabii su altında farklı oldu. Yer çekimi, suyu kaldırma, sürtünme kuvveti, e, hareketlerimiz biraz daha yavaşladı.
Ah canım benim, su altında yer çekimi bilmem ne falan. Hareketler yavaşlamış ama yani su altında kılınan namaz <laughs> yirmi kat daha sevap. Adam da oraya şey yazmış, yorum yazmış. İşte bunu tüpsüz yaparsanız çok büyük sevabı var demiş.
Bizden geçen balıklar e, bizi biraz zorladı ama çok
Çok duygu yüklü. Balıklar zorlamış. Ne köpek balığı mı geçti lan, ne oldu?
keyifle kıldık. Rabbim kabul eylesin. Tekrar yapacağımızı düşünüyoruz. Bizim için çok farklı bir deneyim.
Cemaatle bile kılmışlar.
Arkadaşımız vardı. Kayaların üzerine çıkıp ezan okuyunca
Arkadaşları kayanın üzerinde ezan okumuş. Ezan okun okumaz böyle hemen hemen denizin dibinde bir namaz kılalım falan demişler.
Serkan Çelim hocamız ya güzel ezan okursun, biz de su altında
Güzel ezan okundu, biz de su altında namaz kılalım. Yani güzel ezan okumasa namaz kılmayacaklar. Bu çok kötü okudu yani, <laughs> namaz kılmaya gerek yok falan diyecekler.
bir namaz kılsak olur mu dedi. Zaten öğlen namazının da vakti girmişti. Burada bir eda edelim dedik. Ekip hazırlanmış.
Abdest almanıza da gerek yok başka yerde. Suyu, <laughs> suyun içindesiniz zaten. Suyun içinde de abdest alabilirmişsiniz. Böyle olmuş.
Hep birlikte suya indik. Biz
<laughs> Canlarım benim ya. Ne kadar güzel şeylerle uğraşıyorlar ya. Evet arkadaşlar, e, gidiyorum. on beş dakika yeter, fazla bile. Kendinize çok iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Yarın pazartesi hepinize güzel hafta başları şimdiden. Yarın görüşmek üzere canım arkadaşlarım.